Kredi çekilerek alınan ev, araba vesaire bu doğru mudur? Gerçekten ev veya araba almak isteyen ihtiyacı var ise ne yapmalıdır? Bir kimsenin evi zarurettendir. Bir kimse araba konumuna göre, durumuna göre zarurettendir. İslam Hanefi fıkıhçıları bir kimsenin normalde evini, bineğini, işte evini, çoluğunu, çocuğunu geçindirecek kadar olan sanatıyla alakalı makine parkını veyahut da elini, çoluğunu, çocuğunu geçindirecek olarak kadar ticaret metasını zaruretten görmüş. O yüzden Hanefi'ye göre bir kimsenin evini haciz edemezsiniz. Bir kimsenin arabasını haciz edemezsiniz. Bir kimsenin sanat erbabı evini, çoluğunu, çocuğunu geçindirdi. Makine parkını haciz edemezsiniz. Satamazsınız. Bunları sattıramazsınız da. Hanefi'ye göre. Bir kimsenin evinin içerisindeki zaruretten olan, konuma duruma göre zaruretten olan ev eşyasını da sattıramazsınız. Bugün buzdolabı zaruretten sattıramazsınız. Bugün çamaşır makinesi zaruretten sattıramazsınız. Bugün işte bulaşık makinesi zaruretten sattıramazsınız. Bugün buzdolabı, televizyon zaruretten sattıramazsınız. Bilgisayar zaruretten sattıramazsınız. Cep telefonu zaruretten sattıramazsınız bunları dinen. Adamın size ne kadar borcu olursa olsun adam isterse lüks bir arabaya binebilir. Haciz edip onu sattıramazsınız. Hanefi'ye göre söylüyorum bunları. Adamın işi, konumu, durumu, ailesi onu kaldırıyordur. Herkes şunu diyemezsiniz. 10 liralık arabaya bin. Hayır. O adamın durumu, konumu 50 liralık arabadır, 100 liralık arabadır, 150 liralık arabadır. Siz onu Hanefi'ye göre sattıramazsınız. Zarurettendir. Şimdi bu zamanda bir kimsenin evi zarurettendir. Dini olarak söylüyorum. Arabası da zarurettendir. Zaruret. Bu noktada Darül Harp'te harbi ile Müslümanın arasında faiz yoktur der Hanefiler.